Herkese merhaba. Bu videoda Steam hesabımıza gelen takas tekliflerine nasıl bakabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Steam uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra profil adımızın üzerine geliyoruz. Açılan menüde envanter seçeneğini seçiyoruz. Gelen takas tekliflerini görmek için takas teklifleri butonuna tıklıyoruz. Bu sayfada hesabımıza gelen takas teklifleri görüntüleniyor. Teklifi reddetmek için sağ altta bulunan takası reddet butonuna tıklayabilirsiniz. Kabul etmek için teklife yanıt ver butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede takas içeriğini onayla kutucuğunu işaretliyoruz. Son olarak takası kabul et butonuna tıklıyoruz. Bu sayede takası gerçekleştirmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.